Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gerçekten çok tuhaf bir şey yapacağım. Çok tuhaf bir şey yapacağız. Benim resimlerime bakacağız. Böyle bir seri çekmek istiyorum arkadaşlar. Bekleyin. İlk resim. Karmaşık bir resim çizeyim demişim. Tarihini de yazmadım. Çünkü buna tarih yazılmaz gibime geldi. Böyle bir resim arkadaşlar. Ondan sonra böyle bir resim yaptım. Böyle bir resim. Biraz ay tövbe. Şuradan benzemiş ay. İşte bu güzel bir portre ama. Bu kimin portresi biliyor musunuz arkadaşlar? Kü- Küçük toprak portresi. Benim küçük fotoğrafım. Küçük fotoğrafım. Resmini çizmiştim. Burada da böyle korkunç örnek, ördek örnekleri yapmışım. Burada da şey yapmışım ama buraya boyamışım yanlışlıkla. Burada da kalp yapmışım. Ama kalbin bir tane bir gözü var. Bu kirpik. Burayı, burayı kapattım bakın. Böyle işte. Bir tık evet tuhaf bir görüntüsü var.
Böyle bir resim arkadaşlar. Böyle bir kolye. Şimdi arkadaşlar, hani Tsubasa'yı biliyor musunuz arkadaşlar? Tsubasa Ozora diye bir anime, anime değil, neydi? Çizgi film vardı. Bir gün Tsubasa'nın resmini çizeyim dedim Tsubasa'nın. Gittim Tsubasa'nın böylece bakın arkadaşlar. Böylece bakın arkadaşlar. Resmini çizdim. Ama bir tık yanına ejderha falan da koydum. Kalbi sileceğim de. Ama burada bir detay koydum. Galatasaray detayı. Galatasaray Tsubasa Ozora falan gibi bir şey yaptım. Ama güzel bir fotoğraf oldu. Ondan sonra da bu beton, masa, meyveler, camın içinde şeyler, şeyler, bat, bulut, bulut, duvar. Bu bir dakika kimmiş? Bunu şimdi atladım arkadaşlar. Bu arkadaşlar benim beşinci sınıftaki şey fotoğrafım. Do- dolap şeyi fotoğrafım. Kendim de çizdim yine. Buradakileri şu anda göstermemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü sadece buraya kapatacağım. Buraya göstereceğim. Bu bir dudak çizmek kötü olmuş ama bu güzel olmuş. Burada gözükmüyor ama burada bir dudak çizim var. Burada da var. Bak bu, bu bayağı güzel olmuş bu. Bu da böyle. Bunda B vardı ya arkadaşlar. B diye bir şey vardı ya. Dalgası bir saçma sapan sesler çıkmak için değil. İşte Instagram'da B diye bir şey vardı. Oradan aklıma geldi, yapayım dedim.
Şimdi arkadaşlar bir tane daha bir şey göstereceğim. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Spike. Ama kız Spike. Pembe Spike yani pembe Spike'ın halini çizeyim dedim. Bir tık şişman ve pembe diye sanki tövbe ormandan çıkmışçasına bir şey gibime geldi arkadaşlar. Heh. Geldik işte. Bakın işte bu, bu kalından inceye giden bir şey. Bir resim. Kalından inceye gidiyor. Buradan da böyle şeylerim var. Burada da böyle çizgiler. Öyle bir resim. Ondan sonra internette böyle bir şey gördüm. Bir dakika. Bakın işte benim elime uyuyor. Ben kendi elimi koydum oraya. Bakın arkadaşlar. Şirin Baba çizim. Şirin Baba aşırı fazla benzememiş olabilir ama yine de Şirin Baba Şirin Baba'dır. Bu da arkadaşlar hoşuma giden bir resim. Bu yuvarlakla içine diş buraların şeylerin yuvarlakları var. Böyle bir canavar. Bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için, like atıp abone olduğunuz için inşallah abone olursunuz. Onları yaparsınız. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. De bu.